Ha.
Barış.
Oha.
Oha vay babay.
Uyuyor, istediğini diyebilirsin şu an.
Nasıl uyuyor lan?
Bildiğin uyuyor.
E tamam kalkma, ben bu videoyu nasıl Alihan'a yarın attırıyorum kanala. Barış uyudu, video çekemedi.
Lan Sere...
Barış G uyan.
Uyan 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 uyan. Lan kalksana.
Adam sen uyanırsın lan, hadi erkek. Erkeksin ya.
Abi Aa, Barış.
bir şey oluyor lan.
Lan lan Lan
Lan.
kafası gözüktü.
Yeter yeter.
Solkay bağır, devam et lan.
Düşen ne?
iki yüz kırk beş Kıbrıs Barış'ım. Selam dur.
Ver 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 ver.
Hay anasını.
Arkadaşlar az önce açtığıma doyanmıyorsa uyanmaz bu.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış. Yepyeni Manyak Suya Sayfa bir pubg Mobile videosuyla siz güzel izleyicilerin karşısındayım ve bugün siz bu videoya girdiğiniz zaman şey diyeceksiniz. Abi ne alaka lan bu saat video diyeceksiniz. Çünkü bir takım talihsizliklerden dolayı, hastalığımdan dolayı biraz böyle mal gibi oldum ve bayıldım kaldım. Ondan sonra işte tekrardan kendime gelmeye çalıştım falan ama olmadı. Boğazım ciddi anlamda beni e, dirençsiz bırakıyor ve ateş aşırı derecede yükseliyor. O yüzden tabii ki bugünü videosuz geçmemek adına dedik ki ne lan bu pubg Mobile videosunu sizlere çekelim. Şimdi ne lan bu dememin olayını anlayacaksınız zaten. E, setin adı Nebula olduğundan dolayı biz dedik ki ne lan bu? Çünkü gerçekten normalde çarkta kırmızı öğeleri geliyordu. Hatta ben böyle şuradan bir dönüşeyim artık küçük ekrana. Umarım bugün erken video girmedik diye çok sövüp saymamışsınızdır. Hatta sizden bir ekstra bir ricam da olabilir. An itibariyle bu videoya böyle bir güzel bir beğeneceğini atmayı, bir de şu setin nasıl olup olmadığını bir yorumlara bir ufaktan yazarsın. Bunu istememin nedeni gerçekten büyük ihtimalle geç girdiğimden dolayı önerilenlerden falan baya baya düşük olacak. O yüzden bunun bir etkileşimini kapatayım diye. Zaten ben dün çok kötü olduğumdan dolayı uyuya falan kaldım. Bizimkiler bir sürü şey yapmış. Onları zaten Alihan sizlere göstermiştir. Gerçekten çok fazlasıyla yorgundum ama halledecek. Birkaç güne kadar kendimi toparlayacağım. Bundan yana hiçbir sıkıntınız olmasın. Bekle bizimkiler bir seslenin. Alo.
Alo.
Ne lan bu? pubg Mobile demiştik değil mi? Kaptan Köpek şapkası var.
Aynen Abi.
Kaptan Köpek seti var. Bu arada bu bunun kafasını beğendim. Bir gözünü kırpan böyle bir tane e, tatlı bir e, köpekçik koymuşlar. Burada da Solkay'ı koymuşlar, Şirinay'ı. Bu da roket gemisi levye. Bir de buradan zembeli zembe zemberekli başlık ve ne lan bu dediğimiz Nebula seyyahı Skarel. Yani Skarelcik güzel bu arada. İyi bir Skarel.
Hani
şekil duruyor bu arada.
Evet.
Her şey kötü olduğu için bunlar iyi diye nitelendiriyor.
Hayır, evet evet.
Ya. Ya P U B G Mobile hafta, yani bir haftada üç tane dört tane kutu getirip nasıl bunların yüzde doksanını kötü yapabiliyor hiçbir fikrim yok gerçekten.
İyisi diyelim.
Ya bu kadar büyük bir oyunsun, bu kadar sağlam işler yapıyorsun. Bence şunlara bir tık daha önem verebilirsin diye düşünüyorum yani. Ya burada bu, bu işbirlikleri ama ya bunların çoğu işbirliği diye geliyor bana. Bu yandan ne alıyoruz? Kart var. Burada robot muhafız sis bombacığı var. Bir yanında kırmızı kristal var. Bir yanında gene kristal var. Zaten bunun elli otuz doksan alabiliyoruz. Bir dakika, ben bunu dükkandan alırsam kaç? seksen. Bu ne lan?
O
Setten silah gözükmüyor. Ne?
Ben de yarısı nerede diyecektim silahın.
Bu ne be? Allah belanızı vermesin be P U B G. Ya şu, şunu nasıl yapabilirler ki?
Ya harbiden ne lan bu?
Ne lan bu?
Biz burada normalde kırmızı kristal satın alabiliyor muyduk?
Alınıyordu bir ara.
Evet.
otuz U C'ye alsak, yüz tane alsak üç bin U C, iki yüz tane alsak altı bin U C diyor değil mi? Yani altı bin U C'ye ben bunların hepsini yedi bin U C'ye
Ha.
Altı.
çıkartabiliyorum. Ya biz bence burayı seksene kadar açtık abi.
Aa süre bu sana.
Bir de gördük bunu ya. Bir görelim. Gel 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 gel. Direkt. Burada.
Bir de hiçbir şey vermez.
Ee, kristal bayağı veriyor ama.
Belki kolay çıkacak.
Ya bunu benim anlamadığım şey, bunun madem sen, ben gerçekten anlam veremiyorum. Madem anasını satayım bunu dükkanda satıyorsun, niye çarkı koyuyorsun? Mal.
Bu kadar da vermezsin kristal. Ha.
Ben çözemedim. Bir dakika. Geç yaptım bir. Ha.
Aha.
Bayağı
Aha.
Aha.
Ay. Güzel.
bayağı
Ben ne dedim abi, kolay çıkacak demedim.
Kolay verdi lan.
bayağı karlıydı bu arada, evet. Ama
Çok iyi.
Birazdan da ses çıkar büyük.
mantıksız abi. Mantıksız mantıksız. Bir dakika, yirmi yedi paramız var.
Kıyafet de verdi gittik.
Oğlum ne güzel kupon veriyor.
Ha.
Bitti.
Hadi Allah'a emanet.
Oha, tek mi attın lan?
Bitti.
Hakikaten şey lan, ne bula P U B G.
Bu da çıktı, bu da çıktı.
Harbiden bu ne?
Çanta çıkmadı.
Sırtlığı
Levye
Levye, levye kullanılabilir. Bir dakika. Kafalık burada. Dur ya, şunu şuraya kadar tamamlayalım ya. Zaten buradaki parayla alabileceğiz büyük ihtimalle hepsini. Bekle, bir daha bas.
İlk defa totemim tuttu.
Al, kasta geldi. Tamam.
Tamam işte.
bastın çantayı da aldık.
Bir tane daha basacağız. Bir tane daha basacağız ki şuradaki sekseni tamamlayıp seksen... Anana uğradın, oyunu ekranı kaydırdım. Bir dakika. Bir tane daha basacağım ki şu arkamdaki sekseni alabilelim. Tamam, bunu da al. elli.
Bir daha bastın çantayı da aldık.
İşte çantayı alsak mı yoksa şuradan mı çeksek?
Buradan kaç al?
altmış dört değil mi ya?
Kaça geliyor abi?
Çek gitsin ya.
Ama
Aynen abi ne yapacaksın kristalleri zaten.
Çek çek. Çek o zaman.
ama levye çıkmadı.
Ha levye de var.
Bir dakika. Gelir ya herhalde.
Tam ondan vurdum geldi.
Ha.
Bak.
Ama biraz biraz daha uğraşsak büyük ihtimalle diğerini de çıkartacağız ama dur ya, çantayı al.
Tamam.
Al abi. Sol kaydır bu. Bütün gün taşırım ben bunu sırtımda. <laughs> Güzel bu arada. Bayağı uyguna çıktı. Bayağı boy uyguna çıktı.
İyi ya.
yetmiş yetmiş üç de param
beş beş K'ya çıktı herhalde.
yirmi sekiz bin mi vardı? Kaç vardı?
yirmi sekiz bin vardı. Bir de düşün yetmiş üç para da boşa çıktı yani. yetmiş üç tane daha kullanabileceğim, istersen bunlardan da alabileceğim ki bunların hepsi var bende. Ama daha sonrasına daha sonrayı kullanabiliyorum ya.
Orada
Dur ben şu seti bir giyeyim. <laughs> Bu arada bunu güzel yapmışlar. İyi bu.
Ya bir
İfadesi güzel.
Ama <laughs> hayır hayır, daha gidip oyun
dakikada çıkardık biz bunu. Reels falan mı atacağız ama?
<laughs>
gireceğiz oğlum. Ama tek sıkıntı şey ya. Yani bu silahın neden böyle durması? Ben anlamadım bu silah neden böyle duruyor.
Kıyafetten dolayı kıyafette bak var. Hangi silah takarsan tak aynı olacak.
Baksana. Yok, sniperlarda falan olmuyor. Önüne aldığın silahlarda böyle.
Tabi sniper'ı yukarıda tutuyor kıyafeti.
O da çok geniş bu arada.
Çantayı mı?
Ha, baksana.
Oha.
Aa.
Çok.
Bir dakika, benim o yeni çanta nasıl?
Çan,
Oha.
Yarı yarıya bu arada.
<laughs>
Sanki iki katı gibi.
çanta, çanta bile.
Şuna bak, buna bak.
Oha.
İki, iki çanta anasını satayım.
Bu ikisi nasıl? Ha, oyuncak ayı. Bir de nasıl? Ay tatlıymış lan bu birinci seviyesi.
Bir çok iyiymiş lan.
Evet evet. Bu Solkay ayısı uyuyor.
<laughs> Küçük ya bayağı.
Solkay ayısı muz yiyor. Solkay ayısı güneşleniyor. Güzel güzel. Değişik bir set. Yeni bir karakter gibi anasını satayım. Yani tamam. O zaman bir de girip bu çok fazla lafı uzatmayalım arkadaşlar. Sizlere güzel beğeniciklerinizi atarken biz de hızlı bir şekilde bir maçımıza girip elimden geldiği kadar şu Scarlet'i deneyeceğim ama silah gözükmemiz çok uh, itici bir olay da bu harbiden silah bayağı tatlı bir silahmış. Scarlet'i gayet güzel yapmışlar. Dediğim gibi hızlı bir şekilde maçımıza görüşelim. Let's go. Abicim bu hasta bu espri yapmazsam olmaz. Bana bir Scarlet bir de Scar ayak lazım. Bir de Scar Boğaz. Teşekkürler. Dur.
Var mı gelen misafirlerimiz?
Ben D P'yi aldım. Bakıyorum.
Var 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 var.
Havadan gelenler var. Lan.
Var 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 var.
İki tane nakladım galiba ya da bir. Aynı iki nakladım havada. Güzel.
Niyet ettim silah duası.
<laughs> Adamlar adamlar iki nak düştü ya yere.
Bir nak.
Ulan. <laughs> Lan benim killerimi çalıyor.
Kanka önünde var. Aa.
Bunu aldım ben.
Bittiler mi? Bittiler direkt.
Bir dakika.
Koşuyor koşuyor.
Bir tane önümde var. Bir tane önümde var.
Bir,
Benim kilimi çaldı burada bir tanesi.
Eve girdi.
Aa ölmüş bu.
Evde var.
bir tane merdivenlerde var. Sıkıştırdım, canı yok.
Evdekini baydım, evdekini baydım.
Lan ne oluyor?
Barış, Barış şunu alsana şurada.
Çatıya dikkat.
Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir abi alayım ben.
Evet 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 burada yerde.
Geldim, geldim. Abi şu skalecikle bir siftahını açayım ya şunu.
Ha burada burada.
Bir dakika. Etrafı kontrol et bu arada.
Burada
Diyor bak kanka bak.
Kaçıyor abi, burada burada önümde.
Sol altta.
Lan.
Ha orada. O nasıl o nasıl saklamış orada?
Sen nasıl saklandın lan burada?
Şu. Şurası abi gel. Burada aşağıda. Buradan girmiş.
Kanka her yerde bir şey var bak.
Bakıyorum etrafa hani. What?
Çatı çatı. Çatıya dikkat edin.
Çattan çattan. Çatta oynuyorlar da. Kit var mı kit? Vlad.
Bende yok kanka, sıfır sıfır.
Ya o çatıya sokacağım bak şimdi ha. Aldım bir tanesini.
Ağlamadım.
Çok iyi.
Çattaki daha duruyor değil mi? Çattaki daha duruyor. Ulan nasıl oynayacağız
Duruyor büyük
Var çatıda
ya?
ihtimal abi.
birkaç hak.
Tamam ben şuradakileri aldım. Şurada bir tane adam var. Şurada tam. E hadi. Tam o da gitti.
Kanka sen şunu alsana be.
Çatıyı mı vurdun abi?
Ta şu evdekini vurdum. Gelecek güzel. Bu bizim adam ne yapıyor dibimizdeki? Daha takılıyor mu?
Ondan hiç ses yok şu an.
Bir şey soracağım. Bu tepedekiler duruyor mu şu an?
Durmuyor abi. Dursa sıkardı daha açıktaydı ya.
Kanka hiç bilmiyorum. Bence de hiç hareketleri de gelmiyor seslere.
Adam iki tane body yedi, bot düşmedi. Şaka gibi. Onlar oraya atladı bu arada.
Arka.
Aynen oraya gitmemiz lazım. Ben beş elli altı alayım şunlardan bir. Arkesi olan var mı? Ha buldum.
Enerji attım.
Buldum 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 buldum. Okey. Ne oluyor lan?
Ee, alan köprüye verdi bu arada, karşıya verdi.
Orada da mı adam var Waffle'ın? Waffle'ın etrafına geldiler. Vurdum bir tane. Aa, vuramamışım. Yedirdim bir body, bir body yedirdim.
Yedi. Ben de yedirdim.
Öldüler mi? Ha bunlar benim ilk havada vurduğum çocuklar.
Waffle'ın info ver.
<laughs> Waffle'ın info versene.
Waffle, waffle, waffle.
Waff.
Waffle'ın arkasında mı araba?
Waffle ses vermiyor. Waffle?
Mikrofon kapalıymış abi. İkisini de baydınız.
Aç.
Şu an burada kimse yok.
Ha bunlar ilk, bunlar kim biliyor musun?
Tamam, koş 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 koş.
İlk havada atlayan çocuklar da. <laughs> Ulan be.
Aga be.
Nasıl havada sizi vurdum ama?
Maraba.
Abi Barış abi ne yapıyorsun abi?
Abi ses geliyor mu?
Nasıl havada vurdum sizi?
Ana Barış abi.
Abi harbiden sensin ya.
Nasıl? Nasıl vurdum ama havada?
Abi.
Vuruşumdan anlaman lazım oğlum benim. Hasta halimle.
Abi çok iyi vurdun bu ara.
Abi kay...
Kayıt.
Abi kayıt... Abi kayıtta
Kayıtta mıydın?
Abi
mısın?
Sen kayıtta mıydın?
videoda mısın? Yok.
Yok abi ben YouTuber değilim.
Oğlum TikTokçu eğer kayıtta olsaydınız atardınız TikTok'a bu barışçı piçi hile diye.
Ben video mu çekiyorsun abi?
Oğlum güzel etkileşim kasardık ha.
Yok abi,
Kayıttaydım abi.
Sen kayıtta mıydın?
yok abi, se abi seviliyorsun.
Evet.
Atsana TikTok'a sen o sahneyi.
Tam at onu.
At at. Ben onu ben onu onu bana ulaştırsınlar, tamam mı?
Tamam.
At sen onu TikTok'a.
Abi bize eklesene.
At at sen at orada, ben ben sizi bulacağım. Ben oradan size ekleyeceğim, oynayacağız hatta. Siz atın o sahneyi. Bak nasıl content kafam çalıştı birden. Hasta olmama rağmen. Oğlum ben çok kötü terliyorum. Bir dakika, ben kaç ateşim var onu ölçeyim mi bir?
Doh var yerde.
Kardeşim. O ne lan?
Arkadaş.
Ay.
Oo.
Bununla yedi ha, ikinci vuruşta yedi, çaktırma.
Köprüden arabayla mı, tekneyle mi?
Kanka korkanın çocuğunu kemiğini. Sen yürü. Adam var.
Adam var, adam var.
Tamam çok güzel.
Tamam öldü Allah belanı.
Güzel, bu adamın loot'u var mı? Ehme.
Bak kanka. Hop. Oo, köprü dolu.
Karşıdan sıkıyorlar.
Vuramadım.
Merdivenin başında.
Bana ses tonunu biliyorum. Büyük ihtimalle video çıkarıyorsun değil mi Barış abi?
Evet ve hastayım, çok kötü hastayım. Vuramadım. Bunlar da zıplıyor.
Bakın binsene.
Ben de zıplayayım.
Şimdi mi gitmiyor? Arkada adam var.
Vallahi hiç güven olmaz kanka şu an.
Arkada adam var.
Kanka bir şey olmaz. Arkada adam var. Hani?
Şu açıktan adam geliyor.
Hani?
Ya arka
Araba geliyor.
Ha, araba geliyor.
geldiğimiz yerden ar-
E kim sıkıyor Barış abi ya?
Ya anasını.
Bu niye ateş ediyor?
O niye bize sıkıyordu ya?
Arabanın içinde niye kimse yok?
Arabanın içinde kimse yok. Ne oluyor oğlum? Ghost Riders geldi adam ya. Oğlum bunlar bunlar niye zıplayıp bir tanesi bize sıktı?
Petrolün arkasına dikkat edin.
Aga o yüzden ben alayını vurdum yani. Güvenmedim söyleyeyim.
Arkadaşlar böyle zıpladığınız zaman işte takımınızdaki bir tanesi bizi sevmiyor. O sıkıyor. Onun ortalık karışıyor. O yüzden yanlış anlamayın yani. Bu arada köprüden birileri geçebilir. Halen daha.
Ben şu önümden ara...
Ne? Ne?
E, kimsenin silah sesi de yok.
Oğlum kimse kimse vardı silahsı, kimse böyle hızlı lastik patlatamaz, bir sıkıntı var.
Kimse.
Aha üstte adam.
Arkadan geliyor iki araç. Arkadan iki araç geliyor.
Ben zıplayıp gidiyorum bir dakika.
Beyler siz pusun, siz pusun, vururlarsa vurursunuz.
Ne oluyor lan?
Aynı anda alması beni çok...
Oğlum çok korkutucu.
İşte geliyor özel harekat.
Oğlum çok tehlikeli lan. Ben tırsmaya başladım.
Çok korkutucu.
Bir anda, bir, bir anda space transfer yap, dördü de vurman yok. Al M dört şeyi sıkarım.
Siz demeyecek köprüde duranlar mısınız da?
Yok abi.
Yok abi değiliz biz onlar ya.
Ha.
Alan dışıyım.
Tam alan dışı burası.
Barış.
Dostum çık arabayı kapatma. Ya.
Lan.
Oyun alanı kanka oyun alanı düştü. Onu bir çal.
Lan be adam sırtında taşıyor takipçilerini be.
Evet. Abi
Oğlum senin senin yaşın kaç? Sen niye adını viski koyuyorsun ya?
Abi bu viskiyle kuzeniz.
Viskiyle kuzen istiyor. Tamam çocuklar, siz kimseyi vurmayın, siz takılın. Kimseyi vurmayın, biz adamları vurup gidiyoruz.
Barış abi.
Ha.
Ben sana söyleyeyim, çok kötü bir yere gidiyoruz. Bak arabayı iki saniyede patlattı adam.
Bence yürüyerek mi gitsek sağdan?
Sen bir Bulat abi önden gitsene, bir şey var mı?
Gençler, çıplak olsanıza, siz çıplak olsanıza, kıyafetleri çıkarsanıza.
Ne, soldan sıkıyorlar, soldan sıkıyorlar.
Ha, sol tepeden sıkıyor biri de.
Nerede?
Tepe tepe, önümde bir yerde.
Biz buradan niye duruyoruz ki?
Yani
Şu evi alsak ya, yürü.
Ucu tutuyor olabilirler ha.
Şurada araç var, o aracı da alın. Nerede lan bu adam?
Bak, Biri.
Bomba, bomba attı. Bomba attı biri. Bomba attı bir daha üstte.
Üstte üstte.
Çatıda çatıda çatıda. Çatıda. Canı yok, yere yattı çatıda.
yedi, Yedi yedi.
Canı yok, yere yattı çatıda.
Aa.
Yanıyor.
Kaç bomba?
Ne?
Ben yaktım adamı.
Tamam.
Ben yaktım adamı. Oğlum öyle molotof atılır öyle. Atacaksın yanacak abicim.
Bu ne, bombacı mülayim mi? Kaç tane bomba attı bu ya?
Çocuk çok mantıklı oynadı aslında. Bize kim deniyor?
Köprüdekiler bizden değil mi?
Evet.
Bizden bizden.
Abi.
Bizden onlar.
Kanka burada.
Bir güvenemedim, yanaşmayak. Aa bu o üstte tamam. Bunu yalan etmişlerdi ya bu o.
Kardeşim seni vurmak zorundayım. Kusura bakma abime mi? Bak çok aklıma geliyorsun şu an. Seni vurmak zorundayım ama.
Abi bu adam En son bunu.
Ne yapıyor lan bu çocuk? What the f***?
Kanka buna bir şey içirmişler ya.
Oğlum ne yapıyor bu çocuk? Tam bu A M verdi, bunu en son vuracağım.
Bir de bir tane kaçak var. Düşenleri toplayalım. Düşenlerden yiyin arkadaşlar.
Abi vuracaksanız vurun.
Abim biz vurmak zorundayız bu arada. Öpüyorum sizi.
En zoru da burası.
Evet. Abim liste full full. Blood'ı silip size ekleyebilirim ama. En zoru burası. Terliyorum, çok kötü terliyorum.
Ne oluyor lan?
Nereden sıkıyor lan adam?
Köprünün altında birini vurdu herhalde.
Oğlum bir dakika, bu son adam
Hayır,
Şurada, Şurada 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 merdiven kenarında.
nerede? Hangi merdiven?
Hemen altındaki merdiven.
Benim burada kanka.
Nasıl bilgi?
Barış nerede bu?
Kardeş vurmak zorundayım.
Vur abi vur. Eline sağlık.
Senin de. Oğlum adamın.
Seviliyorsun abi.
Sen de kral. Bu manyak bu var ya, bu çok değişik oynuyor ya bu çocuk. Bak bak.
Bu A V M verin değil mi o?
Gel lan buraya.
Onu kendi A V M'siyle vur da bir şaşırsın abi.
Bu alan dışına kaçtı.
Ha alana verecek.
Alan ölecek bak bak.
Oğlum ben çok terledim ya.
Neymiş ismi?
Güzeldi. Güzeldi. İyiydi. Hoştu. Bebek gibiydi. Tatlıydı.
Bir de beğeni attırlar mı şöyle bir yüz K?
Vallahi bugün videoyu zaten geç giriyoruz. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ya işte bu hesabın ismini de değiştirmek lazım. Bak böyle çok tanınınca böyle hep zıplanıyor. Bayağı da kedimiz falan vardı ama gene oyun bug'a girdi anasını satayım. Her neyse. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video çok hoşunuza gittiyse bir adet beğeninizi atmayı sakın ama sakın unutmayın diyorum. Abone değilseniz de tabii ki abone zili tüm olarak ayarladığımızda her video gününde anında bildirim alırsınız. Ekrandaki videolardan hangisini izlemek isterseniz de onları tıklayıp geçip izleyebilirsiniz. Dünkü video bayağı iyiydi. bir milyar özel bir şeyler e, konuştuğum, oynadığım bir videoydu. E, o videoyu izlemeyen de varsa kesinlikle geçsin, izlesin derim. Bugün de geç girdiğimizden dolayı gerçekten kusura bakmayın. Kendinize bakın, sağlıcakla kalın. Halen daha terliyorum çünkü zaten. Sağlıcakla kalın, kendinize bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla, bay bay.